Merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Riddle oyununun, yani Sakallı Mahmut Usta oyununun ikinci bölümünü oynuyorum. Bodrum'dayız bu sefer. Çok eğlenceli bir oyun. Birinci bölümünü izlemeyi unutmayın. Kimse videolarıma yorum yazmıyor. Lütfen yorum yazmayı da unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi şurayı açalım. Açık mı acaba? Aha. Şimdi. Ama ben o şifreye bakmadım. seksen iki yetmiş beş, tamam. Şifre seksen iki yetmiş beş. seksen iki yetmiş beş, seksen iki yetmiş beş. Tamam, şuraya girelim. seksen iki yetmiş beş. beş nerede ha? Ay yine ses çıkaran makine. Acaba yandım mı? Dondurulduk. Ya tamam, üşüdüm, dondum. Daha ne istiyorsun ya? Bak yine dondum. Aha. Mahmut Usta girdi odaya. Bak şurada kapı var mı ki? Oha, burada Mahmut Usta'nın heykeli var. Neresi be bura? Bana pil lazım. Aa, varmış. Mahmut Usta'yı elektrikleyebilirim. Aa, Mahmut Usta orada. Tamam gel. Gel tamam tamam hadi. Nerede ya? Önümde de değil. Acaba aşağı katta mı ki? Aha, dondurdum. Çabuk aç şimdi kilidi. Aç kapıyı. Kapıyı kapat kapıyı.
Pil al. Tamam. Şimdi burada. Tamam gel. Sıkıntı yok. Elimde silahım var. Aa, giremiyor içeri. Sıkıştım. Aha, pil. Aa, ben oraya nasıl çıkacağım?
Arkadaşlar artık bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Artık videoyu bitireceğim. Beğen, beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayın. Yorumlara iyi, iyi yorumlarda iyi şeyler bekliyorum. Hoşça kalın.